İzci ekmeğini taştan çıkartır. Ne bulursa onu yer. Hatta hiç yemez.
Açlıktan ölür.
Mesela bu bir bitki köküdür. Aa. Yabani şalgam kökü. Tadı gayet nefistir. Zihni açar. A, B, C, D, E, F, G, H vitaminlerine sahiptir.
Mübarek bitki değil, alfabe sanki.
Rahatlıkla yenebilir. Çok tatlıdır. İşte böyle. Ee, çok acıymış. Demek şalgam değilmiş. Ee. Demek ki yiyeceğimiz bitkiye dikkat etmemiz lazım. Hayvana da öyle. Kertenkele yiyebilirsiniz mesela.
Hocam, bu atı da yiyebilir miyiz?
Hayır, bu binek atıdır, yenmez.
Bravo hocam, attan çok iyi anlıyorsunuz.
Evet, anlarım. Çocukluğum at üzerinde geçti.
Atıyor.
En azgın hayvanı kuzuya çeviririm.
Bu ata binebilir misiniz?
Uyuz bir hayvana benziyor ama binelim bakalım. Yardım et!
Buyurun hocam.
<laughs>
At oynak belini.